Herkese merhaba. Bu videoda Edelkrone HeadOne ile basit ama eğlenceli bir klonlama efekti çalışması yapacağız. Videoya giriş yapmadan önce videolar ilginizi çekiyorsa kanala abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Fotoğraf ve video prodüksiyonu ile ilgili ekipmanlar hakkında bilgi sahibi olmak istiyorsanız mağazamızı ya da web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Ayrıca yorumlar bölümüne de fikirlerinizi yazabilirsiniz. HeadOne ve diğer motorize Edelkrone ekipmanların tekrarlı hareketlerde ne kadar başarılı olduğundan önceki videolarda bahsetmiştik. Bugün HeadOne ile basit ama eğlenceli bir klonlama efekti yapmaya çalışacağız. Kuracağınız sahnenin etkisi tamamen sizin hayal gücünüzle bağlantılı. Benim yaptığım örnek çalışma şöyleydi. İlk olarak HeadOne'ı iki farklı noktaya pozisyonlayarak key pose koyarak devam ediyorum. Ormanda masada oturan iki kişi veya oraya gelene kadar ana kare dışında gezinen bir şeyler yapan bir karakter daha ekledim ya da ekleyebiliriz. Kamerayı birinci noktasına ayarlayarak bir numaralı key pose'umu kaydettim. Sonra ana kadrajımın yani final sahnemin bakacağı pozisyona dönüp ikinci noktamı da kaydettim. Sonra her bir sahne yani katmanı ayrı ayrı kaydettim. Burada dikkat etmemiz gereken şey her katmanda karakterlerin maskelenmesi gerektiği için birbirleri üstüne binen planlardan kaçınmamız gerekecek. Kaydetmiş olduğum katmanları ben DaVinci Resolve'da işleyeceğim. Siz başka yazılımlarda kullanabilirsiniz. Dosyaları projeye aktardıktan sonra edit sekmesinde katmanlarının opasitesini düşürerek üst üste bindiriyoruz. Sonra hareketlerin senkronlarını oturtuyoruz. Daha sonra maskeleme için Color sekmesine geçmemiz gerekiyor. Bunun için node üzerindeki alpha out kanalını açarak node'un alpha out bağlantısını yaparak maskelememizi yaparak görüntümüzü diğer katmanlardan ayırmamız gerekiyor. Bu her maskeleme için aynı süreci kapsıyor. Maskeleme yaparken keyframe'ler vererek maskelememizin daha temiz görünmesini sağlayabilirsiniz.
Evet, siz de bunun gibi klonlama efektlerini tekrarlı hareketler sayesinde hem HeadOne hem de Edelkrone'un diğer motorize ürünleriyle yapabilmeniz mümkün. Farklı Edelkrone ürünlerini deneyimlemek için mağazamızı ziyaret edebilirsiniz. Daha fazla Edelkrone içerikleri için kanalımızı takip etmeyi unutmayın ve Instagram'da çekimlerinizi paylaşırken OktoStore Turkey etiketini kullanmayı ihmal etmeyin. Edelkrone ekipmanlar hakkında sorularınızı ve video içeriği önerilerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Bu videoda şimdilik bu kadar. Vakit ayırıp izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, iyi çekimler.